Erzincan Kemaliye. Kışın başka bir güzel.
Koluma girsen, koluma gir.
Sokakları, evleri, ahşap evleri özellikle. Doğayla iç içe. Ian Flanders iki bin on beşte wingsuit atlayışı yaparken rahmetli olmuş. Onun anısına bunu koymuşlar.
Harika sonbahar renkleri. Çok güzel. Muhteşem manzarasıyla.
Harika ahşap evleri, doğası, dumanlı sisli dağları ve sonbaharıyla Erzincan Kemaliye kesinlikle görmeye değer bir yer. Gelin gelin kuzucuklarım geliyor. <laughs> Çok güzel ama manzara harika. Melisa da gel. Gel kutup ayıcığım, gel benim kutup ayım. Gel benim kutup ayım, gel. Koş koş koş. Aa, iki tane çiçek bana getiriyorlar. Teşekkür teşekkür.